Herkese selamlar. 13 Kasım 2022 Pazartesi bugün bir başka gündem yayınıyla karşınızdayım. Filistin'le ilgili konuşmaya devam edeceğiz. Filistin'de yaşanan son gelişmeleri aktarmaya, özetlemeye devam edeceğim bugünkü videoda. İlk olarak İsrail saldırılarından bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi uzun süredir 7 Ekim'den bu yana İsrail hiçbir hedef gözetmeksizin bölgeye yönelik, Gazze şeridine yönelik, kuzeyi ağırlıklı olmak üzere saldırılarına devam ediyor. Sadece kuzeyi gibi görünüyor şu anda ama belli aralıklarla, hatta yoğun aralıklarla diyebileceğimiz şekilde güneyine de saldırılar gerçekleştiriyor İsrail. Buradaki sivil yaşam alanlarını, sivillerin yaşadığı bölgeleri, evleri, okulları, sığındıkları camileri, sağlık tesislerini yoğun bir şekilde hedef almaya devam ediyor tüm dünyanın gözü önünde. Karadan da bir harekat başlamıştı bildiğiniz gibi ve burada Kassam Tugayları ve diğer Filistinli grupların ciddi bir direnişi söz konusu bölgede. Günlük olarak sürekli İsrail askerlerinin hedef alındığı saldırılara ait görüntüler, sürekli olarak bir haber akışı Kassam Tugayları ve Filistinli gruplar tarafından sosyal medyaya yansıyor. İsrail her ne kadar karadan ilerlediğine yönelik bazı sosyal medya propagandaları yürütse de aslında şu ana kadar baktığınızda içerisinden geçilen süre hesap edildiğinde İsrail'in çok da büyük bir ilerleme kat edememiş olduğunu görüyoruz. En azından kuzeydeki büyük yerleşimlere her ne kadar yaklaşmış olsalar da karşılaştıkları direniş nedeniyle bir ilerleme kat edemediğini, kayda değer ciddi bir ilerleme kat edemediğini, en azından kent merkezinin içerisine kadar girmiş olmadığını halen biz görüyoruz. Burada tabii İsrail'in propaganda faaliyetlerine dikkat etmek gerekiyor. İsrail tarafından gerek askeri gerek siyasi kanattan yapılan açıklamalara baktığınızda Gazze şehrinin kalbindeyiz, Gazze'nin içindeyiz vesaire gibi açıklamalar var. Ancak sahada bunun bir gerçekliği yok. İsrail askerleri halen karşılaştıkları direnişle bir yandan mücadele ederken, onlara karşılık vermeye çalışırken halen Gazze şehrinin, Gazze kent merkezinin eteklerinde, dış mahallelerinde bulunuyorlar. Ve burada sivil yerleşimleri, hastaneleri, kuşattıkları hastaneleri de hedef almaya devam ediyorlar. Aslında dikkat çekmek istediğim en büyük konu hastanelerin konusuydu. Hastaneler biliyorsunuz Gazze'de İsrail bombardımanı altında çok ciddi bir takım eksikliklerle birlikte, özellikle yakıt sıkıntısıyla birlikte bir mücadele veriyorlar. Ayrı bir mücadele veriyorlar. Orada yaralılara müdahale ediyorlar. Bütün tıbbi eksikliklere, yakıt eksikliğine rağmen hastanede ameliyatlarını, tıbbi müdahalelerini sürdürmeye çalışıyorlar. Ancak son olarak en meşhur, en çok ismini duyduğunuz, hatta Gazze'nin en büyük hastanelerinden biri olarak kabul edilen Şifa Hastanesi bildiğiniz gibi İsrail askerlerince kuşatıldı. Bu kuşatmayla birlikte en vahim olan şey ise hastanenin bahçesinde biriken cenazelerin dahi hastaneden çıkartılamıyor oluşu. İsrail askerlerinin Sürekli olarak hastane avlusuna, hastanenin pencerelerine, camlarına taciz atışları yaptığı, keskin nişancı atışları yaptığı, bölge kaynaklarının, hastane kaynaklarının ve hatta hastane müdürünün aktardığı bilgilerle sabit durumda. Bahçede biriken cesetlerin halen defnedilemiyor oluşu, burada İsrail'in bu savaşla birlikte Filistinlilere karşı aldığı tavrı da net bir şekilde ortaya koyuyor. Zaten saldırıların boyutlarına baktığınızda, İsrail'in hedef aldığı yerlere baktığınızda bunun bir Hamas'a yönelik bir operasyondan daha çok Filistinlere, tamamen sivil halkı hedef alan bir işgal, bir saldırı, bir soykırım olduğunu görüyorsunuz. Burada İsrail propaganda faaliyetleri yürütürken tabii ki Batı medyasında desteğiyle sürekli olarak bu savaşın Hamas'a karşı verilen bir savaş olduğu yalanını kullanıyor. Ancak sahaya baktığınızda ölenlerin tamamına yakını, yani bir oran vermek gerekirse %90'ından belki de fazlası, %99'u sivillerden, kadınlardan, çocuklardan ve yaşlılardan oluşuyor. Ancak Batı medyasının İsrail'i destekleyen propaganda ve algı yönetimi çabalarıyla sürekli olarak bu İsrail Hamas'la çatışıyor gibi yansıtılmaya çalışıyor. Ancak büyük oranda artık Batı basını her ne kadar elinde büyük bir güç bulunduruyor olsa da burada sosyal medyanın da geçmişte olmadığı kadar aktif bir şekilde kullanılması, gerek yerel kaynakların, gerek saha içi kaynakların, gerek saha dışındaki kaynakların, doğru kaynakların dengeli, güzel bir şekilde kullanılması burada Batı destekli İsrail manipülasyonunun da önüne geçmiş durumda. Tabii ki bir diğer önemli gelişme ise Gazze'nin kuzeyinden güneyine doğru yaşanan göç dalgası. Bu aslında ikinci bir nekbe, yani büyük felaket olarak isimlendiriliyor. 1948 yılında İsrail'in kurulmasıyla birlikte yaşanan o büyük göç, büyük felaketin ardından belki de şu anda bunun ikincisi yaşanıyor. Belki de o Filistinliler kuzeyden güneye doğru göç ettikleri, geride bıraktıkları evlerine belki de hiçbir zaman dönemeyecekler. Aslında İsrail'in sahadaki bazı hamlelerine baktığınızda, askerlerin münferit olarak paylaştıkları videolara baktığınızda, siyasilerin, askeri isimlerin videolarına baktığınızda, açıklamalarına baktığınızda bir daha Gazze'den hiç çıkmayacaklarmış gibi bir izlenime kapılıyorsunuz ki bu da büyük ihtimalle gerçek olabilir. Yani şu ana kadar İsrail sahada hiçbir şekilde geri adım atmış durumda değil. Yani askeri olarak girdiği bölgelerden geri çekilmedi. Aksine Batı Şeria'daki örneklerde gördüğümüz gibi işgali sürekli olarak derinleştirdi. Bugün de Gazze'de bunun bir örneğini görüyoruz. Bugün Gazze'nin kuzeyinden güneyine göç eden insanlar muhtemelen belki de tüm dünya izliyor çünkü bunu, hiçbir şey yapmadan bu insanlar belki de evlerine bir daha geri dönemeyecekler.
İsrail'in esir aldığı Gazze'lilerden de bahsetmek gerekiyor. Pek fazla medyaya yansımasa da belki magazinsel bir haber değeri olmadığı için medyaya yansımıyor pek fazla. Belki de medyanın tarafgir tutumundan dolayı, yani bunu bilmiyorum. Ancak İsrail askerleri Gazze'nin kuzeyinde ilerledikleri bölgelerde okullara sığınan Filistinli sivilleri dahi gözaltına alıyor. Bunlar toplu gözaltılar şeklinde gerçekleştiriliyor. Sosyal medyadan beni takip edenler paylaştığım görüntülerden bunu bilecektir. Ve bu insanların, bu gözaltına alınan Filistinlilerin akıbetinin ne olacağı gerçekten bilinmiyor. İsrail şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde kendine yakmış olduğu yeşil ışıkla birlikte tamamen sahada istediği gibi kafasına göre hareket ediyor. Hiçbir şekilde kimsenin kendisini yargılamayacağından, hiçbir şekilde savaş suçlarından sorumlu tutulmayacağından emin bir şekilde hareket ediyor ve bu da İsrail'in esir aldığı bu insanları hiçbir sorgu ve sual olmadan infaz edebileceğini de akıllara getiriyor ki bazılarını etmiş de olabilir bu videonun kaydedildiği sırada. Çünkü İsrail'in biz nasıl muamelede bulunduğunu Gazze'lilere, Filistinlilere ilk girdiği zamanlarda kara saldırısının, kara işgalinin ilk başladığı dönemlerde o tankların sivil araçların üzerine, kamyonetlere, otobüslere nasıl ateş açtığını biz çok iyi biliyoruz. Bunlar görüntülerle de sabitlenmiş durumda. Ancak tüm dünyanın gözü önünde gerçekleşiyor olmasına rağmen bu kadar katliamın, bu soykırıma varan katliamın halen tüm dünyanın bir adım atmıyor oluşu da ayrıca bir mesele. İran ve Lübnan'ın tutumundan da biraz bahsetmek istiyorum. Aslında İran sürekli olarak İsrail Gazze'ye yönelik saldırıyı başlattığından, bunu kara saldırısına çevirdiği dönemden bu yana sürekli olarak söylem savaşı içerisinde İran. Yani sürekli savaşın cephesinin genişleyebileceğinden vesaire bahsediyor. Ancak bugün halen İran bu söylemi kullanıyor ve bunun sahada bir yansımasını görmüş değiliz. Gazze'ye yönelik kara harekatı başladığında, İsrail kara harekatını başlattığında İran'ın vekil güçleriyle en azından daha etkin bir şekilde bu savaşa, bu saldırılara müdahil olabileceği yönünde bazı izlenimler vardı. Ancak bu gerçekleşmedi. İran gerek Lübnan üzerinden olsun, gerekse Yemen üzerinden olsun vekil güçlerini Gazze'ye yönelik İsrail saldırısında halen etkin bir şekilde kullanıyor değil. Burada tabii ki Lübnan konusunu da açalım bu vesileyle. Lübnan'dan İsrail'in kuzeyine yönelik, Lübnan'ın güneyinden İsrail'in kuzeyine yönelik saldırılar gerçekleşiyor. Ancak bu saldırıların boyutu oldukça kısıtlı. Yani bu saldırılar İsrail'i Gazze'ye yönelik yoğunlaşmasını, o dikkatini dağıtabilecek boyutta değil. Lübnan Hizbullah'ının daha etkili, daha İsrail'in derinliklerine yönelik saldırılar gerçekleştirerek İsrail'in Gazze'ye yönelik dikkatini dağıtma potansiyeline askeri açıdan sahip olduğunu tüm dünya biliyor. Ancak Lübnan Hizbullah'ı daha doğrusu şu ana kadar bu gücünü tam olarak sahada kullanabilmiş değil. Hasan Nasrallah'ın bazı açıklamaları oldu. Geçtiğimiz günlerde iki farklı açıklama yaptı. İkisinde de aslında o Filistinlileri hayal kırıklığına uğrattı da diyebiliriz. İki açıklamada da yeni bir şey söylemedi. Savaşa zaten dahildik dedi ve yeni bir tavır alacaklarını, daha derin İsrail hedeflerini vuracaklarını, daha uzaktaki hedefleri, İsrail içlerindeki hedeflerini vuracaklarına dair herhangi bir şey de söylemedi. Savaşa devam ediyoruz dedi. Şu anda Gazze'de İsrail'in saldırılarıyla tam bir insanlık krizi yaşanıyor. Evet, İsrail sahada baktığınızda camileri, kiliseleri, hastaneleri yoğun bir şekilde tüm dünyanın gözü önünde bombalamaya devam ediyor ve bu da tüm dünyada aslında infiale yol açmış durumda. Burada protestolar düzenleniyor, hükümetlere baskılar kurmak için halklar sokaklara dökülüyorlar. Dünyanın birçok ülkesinde bu gerçekleşiyor. Ancak buna rağmen İsrail halen savaşın başladığı dönemden bu yana Gazze'ye yönelik yardım malzemelerini girmesine izin vermiş değil. Yani halen bütün ülkeler, işte geçtiğimiz gün Suudi Arabistan'da yapılan zirve de buna dahil toplanıyorlar. Bu ülkeler konuşuyorlar. Arap ve diğer İslam ülkeleri toplanıp konuşuyorlar. Toplantılar yapıyorlar. Kınamalar yayınlıyorlar. Ancak halen İsrail hastaneleri abluka altında tutmaya devam ediyor. Hiçbir şekilde Refah'tan kendi izni haricindeki insani yardım malzemelerinin girişine izin vermiyor. Hiçbir şekilde yakıt girişine izin vermiyor. Ve bunlar tüm dünyanın gözü önünde gerçekleşiyor. En acı olanı ise bu. Yani tüm dünyada şöyle bir anlayış oluşmuş durumda. Bu krizin, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının, bu ablukanın tek çözüm yolu bu toplantılar, bu kınamalar, bu bildiriler gibi görünebilir. Ancak durum böyle değil. Biz İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırısının ancak bir direnişle, direniş ve halkların hükümetler üzerinde oluşturabileceği yoğun baskıyla ve bu baskının da hükümetler tarafından İsrail'e diplomatik yolla bir baskı kurulmasıyla mümkün olduğunu görüyoruz. Neden diplomatik yol diyorum? Çünkü bugün hiçbir ülke Gazze için, Filistin için İsrail'le karşı karşıya gelmeyi göze alabilmiş değil. Bu ülkeler arasında tabii ki batılı ülkeleri saymıyorum. Bu ülkelerden kastettiğim İslam ülkeleri, gerek Arap gerek yabancı olan İslam ülkeleri, hiçbiri şu anda Gazze için, Filistin için kendisini savaşa sokmaya, kendisini İsrail ile Amerika Birleşik Devletleri ile karşı karşıya gelmeye hazır hissetmiyor belki de. O yüzden sadece bir söylem kalabalığı üzerinden bir kınamalar bildirileriyle sürekli olarak İsrail baskı altına alınmaya çalışıyor. Peki bunun bir sonucu oldu mu sahada? Bunun herhangi bir sonucu olmadı şu anda. İsrail hava bombardımanına devam ediyor. Karadan ilerleyişine devam ediyor. Belki de biz önümüzdeki haftalar içerisinde, önümüzdeki aylar içerisinde Gazze kent merkezinin içlerine kadar İsrail askerlerinin girdiğini göreceğiz. Sonuç olarak Gazze özelinde Filistin'in kurtuluşunun ancak bugün Kassam Tugayları ve diğer Filistinli grupların İsrail'e karşı yaptığı gibi bir askeri mücadeleyle olabileceğinin altını çizmek lazım. Bunu neden söylüyorum? Çünkü içerisinden geçtiğimiz bu günler içerisinde diplomatik olarak belki de bütün yollar denendi. Bütün kınamalar yapıldı. Bütün ülkeler toplanıp açıklamalar gerçekleştirdiler. Ancak bunların hiçbiri İsrail'i durdurmadı. Aksine dün akşam İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu yaptığı bir açıklamada Arap ülkelerinin kendi çıkarlarını ve Orta Doğu'nun çıkarlarını düşünüyorlarsa sessiz kalmaları gerektiğini söyledi. Nitekim onlar da bundan farklı bir şey yapmıyorlar. Askeri bir tepkiyi bir kenara bırakıyorum. Ancak baktığınızda Netanyahu onların kınamalarını dahi, açıklamalarını dahi dillendirmemelerini istiyor. Bu da ayrıca bir önemli nokta. Ben videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki gelişmeleri farklı videolarda aktarmaya devam edeceğim. Herkese iyi akşamlar.